Ve idaresiyle yapan peygamber zaten öyle yapmaz. Yine Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Üstü kapalı, tefsire vukufu olan insanlar, biraz da indi sayılan bu mevzudaki yorumlarından dolayı beni mazur göreceklerini umuyorum, bekliyorum. Yine Büruç Sure-i Celilesinde Uhdud anlatılırken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de, Müslim'de kaydedilen uzun boylu o ayetlerle alakalı bir vakayı naklediyor. Onu hocalarımızdan çok duymuşsunuzdur. Ama benim arz edeceğim yanı işin bu mevzuyla alakalıdır. Mesela bir genç çocuk vardır. İşte bir kahinin yanına gelip gidiyordur. Sonra bir papazın yanına, bir hahamın yan, papazın yanına, bir rahibin yanına gelip gitmeye başlamıştır. Rahip kahine galebe çalmıştır. Sonra o genç ona inanmıştır. Sonra o gence inananlar rahibe inananlar olmuştur. Sonra eziyet başlamıştır ve uhdud, işte hendekler açılmış, insanlar içinde cayır cayır yakılmış ve o gencin de yakılmasına karar verilmiştir. Nihayet onu doğruya atıp yakacaklar. Ama bir şey yapar esasen. Hükümdarla anlaşırken orada bizim hadiste gördüğümüz şeylerde der ki işte halkı falan gün bir yerde topla, ben de geleyim oraya. İşte benim sadağımdan çıkaracağım bir ok alır atarsan şöyle ben ölürüm. Mesela bunu bir yerde diyebilirdi ve dar dairede olabilirdi. Fakat öyle yapmıyor. Yani ben öleceksem öyle bir ölmeliyim ki ben bir ölünce arkadan binlerce insan dirilmelidir. Firavun Hazreti Musa Allah'ın teminatı altındadır ama Firavun Seyyidina Hazreti Musa'ya aynı şeyi yapabilirdi. Fakat eğer ben öleceksem öyle ölmeliyim ki ölümüm arkada kalan kafirler için kızıl kıyamet olsun. Öyle bir velvele salmalıyım ki aslanın bile dudağı patlasın. Ve işte genç bu şuurla hareket ediyor. Çağır çağırabildiğin kadar herkesi. Zira orada Cenab-ı Hak kudretini ishar edecektir. Allah azametini gösterecektir. Bir genç ölecektir. Bu asra, bu çağa söz söyleyen, çağ hesabına söz söyleyen insanın dediği gibi biz bir ölecek, yirmi dirileceğiz. Hayır, insan elinden gelirse yirmi dirilmek üzere de ölmemeli. Bir ölmeli, bin dirilmeli. Öyle ölmeli ki vücudunun her atomu bir insanın çekirdeği olarak toprağa girmeli. Yeni bir insanın nüvesi olarak toprağın bağrına düşmeli. Herkes kendisini ve kendisine Allah'ın bahşettiği enerjiyi böyle değerlendirmeli. Bu şuurlu delikanlı da Allah'ın gürül gürül sesinin, ilahi nefahatın duyulabileceği bir zemin hazırlanmasını istiyor. Hazırlansın öyle. Sonra da ben öleyim. Ruhum feda olsun. İşte tam ölünecek bir yerdir. Başak gibi düşeceksin ama fakat binlerce buğday sağa sola saçılacak. Biraz sonra hasımlarınızı boğabilecek kadar başaklar ortaya çıkacaktır. Bu bizim Allah'ın bize bahşettiği imkanları Nefsimiz adına, bedenimiz adına yaparken dahi çok iyi değerlendirme. Tekrar Frenkçe tabirle arz edeceğim, rantabl değerlendirmenin ifadesidir. Ve işte inşallah siz bunu yapıyorsunuz. Alem bayram yapıyor. Gelsin öğrensinler. Benim arkadaşlarım nasıl bayram yapıyor. Alem kurban kesiyor. Gelsin öğrensinler. Siz adab erkan öğretmek üzere geldiniz dünyaya. Tuba lil guraba. Tuba inne din beda'a gariben ve seyaudu kema beda'u fe seyaudu gariba. Ellezine yuslihune ma efsedehun nas. İnsanların fesatçılık, bozgunculuk yaptığı bir dönemde onlar Muhammedi manada, Muhammedi ruh sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammedi ahlak, Muhammedi anlayış, Muhammedi düşünceyle sallallahu aleyhi ve sellem, din manasında demiyorum bunları. Ahlak, yol, Efendimizin huyu, huyu manasına kullanıyorum. Yolda hizmet edecekler inşallah, adab, erkan öğretecekler. Kurban bayramını alem sizden öğrensin. Kurban nasıl kesilirmiş ve kesilirken nasıl harcanırmış? Kurbanın akıtılan kanı dahi heder edilmeden nasıl değerlendirilirmiş? Bir deri neslimiz adına, nesillerin öldürüldüğü bir dönemde nesillere nasıl kanat yapılırmış? Bu sihirli derilerle nesiller nasıl uçar hale getirilirmiş? Bu sihirli etlerle nesiller nasıl uçar hale getirilirmiş? Gelsin kurban kesmesini sizden öğrensinler. Bilmediği adama burs verme demek değil. Fakat uçmak isteyip isteyip de bir türlü kırık kanatlarıyla üniversitelerin barında uçamayan, destek olamayan, başkaları tarafından hep irdenen, üniversitelerde kendilerine kalma hakkı tanınmayan, tertemiz duygusundan, tertemiz düşüncesinden ötürü, maziden gelen duyguyu bugün de yaşadığından ötürü, ruh köküne bağlı olduğundan ötürü, kendi ülkesinde zeliller gibi yaşamaya mahkum edilen, şairi şehrimizin ifadesiyle kendi ülkesinde parya yaşamaya mahkum edilen nesillerin belli bir ölçüde şahlanması, gidip Avrupa'da okuma imkanlarını elde etmeleri, master yapmaları, doktora yapmaları, hatta profesör olarak Türkiye'ye dönmeleri istikametinde kurban nasıl değerlendirilirmiş, burs nasıl değerlendirilmiş görsünler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihat bahsini anlatırken bir at meselesiyle ele alır işi. Bu attan bahseder. Atın otlama zeminini nazara verir. Otladığı yerde her şey sizin hasenat hanenize kaydolur. Mücahidin atın sırtındaki, yağız atın sırtındaki yağız delikanlının mücahede hanesine kaydedilir. O bir daire çizer ip boynunda, ot otlar. Hatta tersini döker orada. İdrarını atar. Bütün bunlar o mücahidin hasenat kefesine konur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ifadeleri içinde. Niye taksinin benzini konmasın? Niye benim arkadaşlarım bir bayram günü, bayrama hazırlanırken, bir kurban bayramı arefesinde deri nasıl toplanır, et nasıl toplanır düşüncesi için bir araya gelip bu meseleleri müzakere etmek üzere arabalar tutup buraya gelirken, kendi Mercedesleriyle, Chevrolet'leriyle buraya gelirken neden onların benzinleri, amortisman yıpranmaları filan, masrafları onların hasenat hanelerine kaydedilmesin? Neden atın tersinin konduğu kefeye konmasın bunlar? Ve arkadaşlarımız bu mevzuda yapılacak şeyleri gösterecekler. Aleme, dine nasıl sahip çıkılır, imana ve Kur'an'a nasıl sahip çıkılır? Bu mevzuda inşallah şimdiye kadar örnek oldukları gibi örnek olurlar. Sahabi bizim için örnek oldu. Yattıkları yerde utanmasınlar demek bana düşmez. Allah onların yanında bizi utandırmasın inşallah. Onlar ilelebet inşallah utanmayacakları bir çizgide yaşadılar. Ve nasıl yaşarlarsa bir söz var, hadis diye Efendimiz'e rivayet ediliyor. Öyle öldüler ve öldükleri gibi de öyle haşr ve neşr olacaklar. Dua bile bazen saygısızlık olur. Yerdeki kıtmirlerin semalarda pervaz eden sultanlara duası. Ama olsun, olsun. Bağdat'taki hükümdara, yani Dicle'nin üzerine tahtını kurmuş oturan hükümdara Mevlana, bir testi içinde su götüren adamdan bahseder. Köprünün yarısına kadar gittikten sonra su götürdüğü insanın suyun hazinelerine sahip olduğunu görünce elindeki testiyi yere çalıp kırmak ister. Fakat sonra vazgeçer. Der ki ben bir geda, evimde bu vardı, bir testi suyla geldim. O da sultan. Onun altından ırmaklar akabilir. Ama benim işte bu kadar bir testi. Şimdi meseleyi sahabeye göre ele alırsak, onların altından Dicle'ler, Fıratlar, Niller akıyor. Şimdi onlar başkalarının altından akıyor. Şuna bakmayın. Evet, şunu arz ediyordum. Sahabi bize adab erkan öğretti. Misal aldık.
Ölçüm kaçıksa, ölçüsü sağlam olanlar beni bağışlasınlar. Ben bu kadarın hasretini içimde senelerce yaşadığım için bu kadarı görünce muvazenimi bozduğuma verebilirler, zararı yok. Sevincimden, hatta sevincim bazen cinnet çizgisine kadar varmasından dolayı sözlerim de o muvazenesizlik içinde cereyan etmiş olabilir. Sahabi bize örnek oldu. Biz her şeyi onlarda gördük, onlarda öğrendik. Onlar da öğrenecekleri mürşit ve muallimden öğrenmişlerdi. O mürşit ve muallimin gölgesi